<clears throat>
Ne yapıyorsun oğlum?
Delirdik anasını satayım.
Şu adamın kostümü güzelmiş ya. Mavili mavili giyim.
Hmm.
Bende de vardı onun gerçi. Hemen atlıyorum. Uçak bende büyük ihtimal, aynen bende.
<clears throat> Sait atlayan var bu sefer.
Gel. Vallahi ama. Direkt iniyorum ben.
Ama buraya değil sanırım.
İleriye mi atlıyor?
Bakalım. Yok, buraya değil hacı. İçeride çanta 2 var burada. Ben yine şu tarafa doğru gidiyorum.
Düşman görüldü.
Dikkat et. Pusu atmasın.
Ney?
Pusu atmasın diyorum adama.
Oyunun eski akıcılığı yok hacı. Ben anlamadım ya.
Aynen.
<clears throat>
Ya sürekli bir şeyler değiştiriyorlar oyunu.
Yani sürekli şöyle pikselleşiyor gibi.
Kötüye gidiyor yani.
Aynen. Sana 59 FPS sabit ama dersin ki 10 FPS ile oynuyor. Böyle diyor sürekli.
Bir metre dışına verme.
Neyi? Seyfi mi?
Ha.
2x falan istiyor musun?
Ya.
<clears throat>
4x bulmuşum da araba.
Sana soruyorum, ben de Red Dead takıl. Adamın nick'e bak lan, Battle Royale. Nasıl almış ki orayı ismi?
Kurucusuyum. Aha. Daha neler. 6x istiyor mu? Aldım.
Kıyım yok, bende var.
Oo, 6x oyunda o zaman.
Bende var, bende var.
Bir kısaca bir uzatılmış lazım o. Aa, aşağı atladım, canım gitmedi. Yüksekten atladım ha. Normalde canım gitmesi lazım. Buralara baktın sanırım.
Yok. Yeni geldim, şuraya girdim. Olduğum yer. <clears throat>
Aynen. Seviye kas falan var burada. Allah.
Çanta 2 var mı orada?
Malzemeler bende.
Var var.
<clears throat> Burada bulamazsam geleceğim oraya.
Gerçi yok.
Yok mu?
Çanta birmiş bu. Aynen.
Yürü gidelim Sait, fazla durmayak şurada.
Dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz, anlamıyorum.
Duracağım burada. Dayı. Çantam hala seviye 1'de hiçbir şey alamıyorum. Sana.
Ne var?
Şey mi?
Hı hı.
M4 kıçı lazım bir de bana. <clears throat>
Oy. Bilgisayar sanki kırılacak lan. Ne oluyor? Takıldı. Belki mekandaymış bak ses.
Bize mi sıkıyor bu?
Bize değil abi ya.
Buranın üst katı vardı sanırım.
Bir şey yok.
Enerji var burada, niye almamışsın?
Bende dolu çünkü. Full.
Bana söyle.
Kullanamadan ölüyoruz anasını satayım.
Adam var, adam var, adam var. Geldiğimiz ses var.
Çat.
Ne?
Tepeye dikkat et.
Benim çanta. Orası olmaz, yine oradan.
Kaya üstü boş.
Orası olmaz, gel. Gel işte.
Araba, araba.
Araba. Sait vur şunu.
Nerede oğlum ya?
Sait sana helal olsun abi.
Nerede oğlum?
Sait sana helal olsun abi. Abi ses kasma diye bir şey yok mu sende? Ha?
Kit basıyor Deniz.
Ya sokayım şeyine yani, ben anlamıyorum ki arkadaş. Kulaklık takmışsın. Adam arabayla geliyor geçiyor.
Tamam ben yola bakıyorum oğlum, yola.
Sen diyorsun ki adam nerede ama?
Adam can bırakmadı lan bizde. Bas.
Ya mavi, mavi kıyafetli adam var ya, oydu değil mi? Drop düştü lan yanımıza burada.
Enemies ahead!
Nereye? Gel araba burada gel.
Ya ben cam basmam lazım. Canımı görmüyor.
Geç kalıyoruz. <clears throat> Gelen olacak illaki. Oldu. Safe'teyim. Atlasın, sıkıntı yok.
Patlat patlat patlat, neye geçiyor? Erkek.
Beni tut, beni tut, beni tut, beni tut.
Adam ölüyordu lan.
<clears throat>
Öldürüyordum.
Şey yap, bomba at oraya.
Sen bir kalk da arkadan.
Bekle, açıktan oynama. Cover'ını bırakma. Adam geçti.
İkisinde can yok ha. Arkadan yeriz diye korkuyorum ya.
Biri şeyde hacı. Kayada. Diğeri de evde.
Hangi evde? Üstteki, üstümüzdeki mi?
Sağdaki abi.
Diğeri çıkıp çıkıp bakıyor. Sen sağ taraf çıktı bak bu sefer. Helal.
Bayıldı o soldaki.
Helal. Diğeri de diğeri
Koştuk.
Helal bu kadar.
Ben bir drop'a bakacağım hacı. Ya Allah rızası.
Drop'ta bir şey yok.
Ben anlamıyorum ki hacı.
Groza falan var ya. Burada SKS var. SKS'ten başka bir şey yok herhalde oyunda. 5 kişi. Bir enerji bassak alan geliyor. Deniz alan geliyor.
<clears throat>
Aa, Kar 98 buldum. İstiyorsan gel al. Deniz.
Alayım onu ya.
İçeride.
Sende var mı?
Bende SKS var. Ben SKS oynarım. Diyor.
Geleceğim.
Karşı tarafa mı verdi?
Takıldı. Boktan bir yerdeyiz ama. Tepe iyi gibi ya Sait.
Düşman görüldü.
Çoktan almışlardı.
Anlıyorum.
Evlerde de olabilir. Şu an takılıyor.
Az önce biz oradan gelmedik mi zaten?
Hı hı.
Devam ki. <clears throat>
Oğlum benim oyunun sesi kısıkmış ya. Ben ne diyorum, niye ses duyamıyorum?
Hepsi o tarafta hepsi.
Savaş.
Varsa bir takım solda şehirde vardı. Önümüz, önümüz, önümüz. Kayada gördüm.
Bitirdim.
Abi adam bayılmadı, helal olsun ya.
Bir işaret atsana.
Şurada.
Düşman görüldü.
Bir tane sağ tarafta. Koştu adamına. Bak soldan.
Koşuyor koşuyor.
Biri o. Bir kişi de tek var ayrı.
Arkalanmayak da. Ha gördüm gördüm, çukurda adam çukurda.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Soldan sıkıyor. Sağda da adam var.
Hacı. Sait bize sağdan sıkan var.
Aynen.
Abi ben geri basıyorum ya.
Ben bunu bitirdim. Sol. Sol kaldı, sol sol.
Tamam. O da nerede Allah bilir.
Hacı kaya arkasından sıktı benim tahminim ya. Ya öndeki kulübe ya kaya arkası. Önümdeki.
Gördüm, gördüm, gördüm. Şurada, şurada, şurada.
Düşman görüldü.
Ağaçta.
Helal be.
Öldü.
Ulan güzel bir kayıt oldu ha. <laughs>
<laughs>
Meleksin ya. Senin hasarın daha fazlaymış.
Nasıl?
Senin de fazla, hasarın da fazla.